Hepinize merhaba, Suriye'den selamun aleyküm. Esselamun aleyküm ve selamun aleyküm.
Arkadaşlar, ilk önce kendimizi tanıtalım. İlk önce ben tanıtayım. Ben Muhammed. Suriye'de yaşıyorum. Megalista bölgesindeyim. Şimdi kendini tanıtsın. Söyle. İsmin ne?
Bassam.
El Muhammed.
El Muhammed ve Surhu.
Evet.
Suriye'den katılıyor biraz Suriye'si.
Suriye Türkçeyi yeni öğrendi ondan.
Evet arkadaşlar.
Kendini tanıtsın.
Merhaba, ben Belal Ahari. Bilal Ahari Muhale'den katılıyor. Suriye'yi seviyorum. Türkiye'ye göç ettik. Suriye selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Suriyeliler Türkleri sever, selamlıyoruz.
Severler. Oh yeah.
Sonra da bu sınıf arkadaşım.
Sıddık El Muhammed Türkçeyi bilmiyor.
Sıddık.
O yüzden onun telaffuzunu ben yapacağım.
Evet arkadaşlar, onun yerine biz konuşuyoruz.
Sıddık Sıddık. Sıddık. Sıddık Alekosovi. Aleko. Aa, Sıddık tamam. Sıddık oli.
Sıddık Ümmü Muhammed kendisi. Ben de direkt Muhammed El Gormuş.
Sıddık El Muhammed. Alakası Türkçe bilmiyor. Bilmiyorum.
Türkçe bilmiyor, konuşamıyor. Onun yerine biz konuşuyoruz.
Evet. Onun şeylerini biz yapıyoruz.
Kısaca ben Muhammed, o Bassam, O da Belal.
Muhammed. Muhammed, Para kalmadı para.
Efendim. Aa, ben bilmem öyle bir de. O da Sıddık.
Para kalmadı.
Filme geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Suri Bum Bum sınıfındayız. Yani kısacası anaokulundayız. Sınıfımızda kimler var? Ben Muhammed, Bessam, Belal, bir de Sıddık.
Sıddık Türkçe bilmiyor. Bunu ben size anlatmıştım kibar bir dille.
Yine anlatalım. Sıddık Türkçe bilmiyor maalesef.
Onun çevirisini biz yapacağız.
Evet. Sıddık, bir şey demek istiyor musun?
Bu kaç lira? Bilmiyormuş Sıddık.
Sıddık mal mal gülüyor arada ama olsun arkadaşlar, biz anlayabiliyoruz. Biz size Türkçesini çeviririz.
Aynen.
Aynen.
<laughs> Pardon arkadaşlar, arada oluyor böyle. Evet arkadaşlar, sınıftayız. Şimdi şey yapıyor. Kim sıçtı ya?
Arkadaşlar benim göte biz
Besam Allah belanı versin. Yere sıçtı. Taramalı tüfek gibi.
Bessam koltuk delindi Bessam. Vuhu, burası devletin sırası. <laughs> Sırasını deldim devletin.
Taramalı tüfek gibi sıçıyor.
Beni alsınlar, burası kötü.
Bessam hiç durmuyor.
Aha Bassam yeter. Sıçtın içine.
Arada Sıttık da salıyor.
Bastım.
Belli olmuyor onunkiler ama yani zor diye bir ses gelirse anlayacağız sıktı.
Hele bastım yeter.
Bessam dur demiyor. Nefes almadan sıçıyor pırt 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 maşallah.
Hele bastım yeter Louis.
Bessam insanı besliyor. Vallahi kalkıp çakacağım şimdi ağzına.
Arkadaşlar şimdi size bir şey demek istiyorum. Şimdi bu konu çok net, çok ciddi. Size Arabistan'dan zemzem suyu getirdim.
Getirmiş.
Zemzem suyu Suriye'den geliyor ama kökeni Arabistan.
Sıttık uzatsın şöyle.
Hacıdan getirdik. Şöyle.
Hacı Şakir.
<laughs>
Biraz ağır maşallah.
Oha maşallah.
Elhamdülillah.
Selamu hafsa. Biraz dua edelim zemzem suyunu. Hele basam sıç.
Bassam sen şimdi buna da sıçarsın şimdi.
<laughs> Aha Sıddık'tan bir kelime geldi. Sıddık Bassam'la kavga etmek istiyormuş. Çıkışta.
Elhamdülillah bismillah.
Hadi eşhedü enne.
Ya Rabbi. La ilahe illallah. Ve
Sıddık'la kavga ediyorlar.
Sıddık'la Bessam kavga ediyor. Eyvah. Vallahi dökerim üstüne zemzem suyu.
<laughs>
Durdular öyle deyince. Elhamdülillah, bismillah ya Rabbim.
Elhamdülillah sevala şosama.
Allah'ım selamat.
Amin.
Amin.
Alaka Bessam yeter. Dua okuyor sen sıçıyorsun
Evet.
Kurban.
arada. Biz dua okuyoruz Bassam sıçıyor.
Bessam yeter lan. Götünde motor mu var o kadar zor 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 sıçıyorsun.
Açıyorum arkadaşlar.
Sen de kayırıyorsun.
İlk yudumu Belal arkadaşımız o.
Muhammed içsin, ben ilk önce içiyorum.
Bassam sıç.
<laughs>
Çok güzelmiş bu da.
Muhammed diyor.
Alayın suyunuzu. Haydi bismillah.
Bassam götün delindi kardeş, biraz yavaştır yavaş le.
Bassam suyu kaçırıyor. Çakacağım ağzına şimdi.
Bassam ben ona 1000 TL verdim. 1000 dolar verdim ben ona. Ele.
Belal attı yine taramalı tüfeğini ortaya.
Ben şimdi size zemzemden getirdiğim suları göstereceğim.
Sıttık yeter, götün delindi Sıttık. Ay. Sen de bir içemedin şu suyu he.
Şaşırmadık zaten. Bessam her zamanki gibi geyiğini eksik etmedi. Sınıfta da sıçıyor artık. Hiç utanması yok. Devlet sırasını deldi maşallah. Hapise gireceğiz ya.
Kendime zemzem sakızı getirdim. Size getirmedim.
Bize de kotur. Yoksa dövürüm.
Sadece bana kalmıştı. İran, Belal için vardı.
Kopartmazsan seni gebertirim.
Şu Bessam'ı vallahi atacağım yerlere şimdi. E Bessam da savaş. Bessam yine Bessam'a laf geçmiyor. Onu Bessam'ı candan atacağım vallahi.
Sen roman suri.
Arkadaşlar, size bir olay anlatacağım. Sınıftan çıktık. Evimize geldik. Arkadaşlar, Sıddık'la ilgili. Sıddık ilk defa konuştu.
Ne?
Türkçe konuştu hem de. Türkçe konuştu Sıddık arkada.
Gittim, ne yapmışsınız ya?
<laughs> Sıddık ne oldu?
Ne oluyor lan Sıddık?
Sıddık telefonda gizlice çektiğimiz fotoğrafları buldu. Eyvah.
Bakalım. Kızım öyle silme.
Siliyor bir de hayvan. Sıddık.
Hatıra kalsın bir tane.
Sıddık kaç tane çek... Belal kaç tane çekmişiz biz de.
Bir tane.
Basılı tutmuşuz maşallah mübarek.
Bak. Sıddık'ı Bassami Muhammed da geldi.
Sıddık sen niye böylesin? Sıddık sen neredesin kız? Seni arıyoruz 2 saat.
Bir
Sıddık biraz hayvanlaştı ama olsun.
Sıddık sen kardeşlikte var mısın?
Sıddık hayvanlık yapıyor.
Ha? Sıddık. Sen kardeşlikte var mısın?